Kur'an-ı Kerim'de kölelikle alakalı ayetler var ve kölelik bir realite olarak kabul ediliyor. Günümüzde artık hem İslam aleminde hem de başka alemlerde, başka devletlerde, milletlerde kölelik yok. Her ne kadar modern kölelik şeklinde bunun değişik versiyonları olsa da doğrudan bir kölelik sistemi bulunmamakta. Bazıları bu noktada e, İslam'a hücum etmeye çalışırlar ve derler ki madem Allah'ın dini, Allah neden köleliğe izin verdi, neden köleliği doğrudan kaldırmadı? Bununla alakalı şu değerlendirmeleri yapabiliriz. İslamiyet'in hükümleri iki şekilde. Bir, doğrudan İslam onları tesis etmiştir. Bu bütünüyle güzeldir. İkincisi, zaten bir sistem olarak bulunmaktadır. İslamiyet onu tadil etmiştir. Kölelik ikincisine giriyor. Yani mesela ve emruhum şura beynehum, doğrudan şura sistemini İslamiyet getirmiş. Bu gayet güzel. Ama kölelik zaten var. Kölelik yokken İslamiyet kölelik diye bir sistem kurun dememiş. Peki kölelik nereden çıkıyor? Savaşlardan meydana gelen bir durum. İki taraf savaşıyor, iki tarafın esirleri var. Ya bu esirleri fidye karşılığı bırakacaklar veya karşılıklı esir mübadelesi yapılacak veya diğer taraf buna yanaşmamışsa, sizin esirlerinizi köleleştirmişse siz de sizdekileri bir nevi köle olarak kullanma durumunda olacaksınız. Bu vaki bir durum. Ve Hazreti Peygamber'in geldiği toplumda kölelik vardı. Hazreti Peygamber bunu tedrici bir şekilde kaldırmaya yönelik çalışmalar yaptı. Mesela köle olanların azat edilmesi. Zekatın verilme yerlerinden birisi ve ferrigab, işte köle azat etmekte kullanılıyor. Öte yandan bir takım kefaretler var. Zihar kefareti gibi adam öldürme meselesinde eğer diyete razı olmuşlarsa yine köle azat etme meselesi gibi. Bu şekilde köle azat etmek bir takım kefaretlerde kullanılan bir sistem. Bir de köle bir insan olarak kabul ediliyor. Daha evvelinde bu yoktu. Hazreti Peygamber şunu bize bildiriyor. Onlara kölem cariyem demeyin, oğlum kızım deyin. Yani insani muamele yapılmasını esas alıyor ve yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin. Yani sizden biri gibi onlara muamele edin. Mesela Hazreti Zeyd peygamberimize köle olarak verilmiştir. Peygamberimiz onu azat etmiştir. Öyle ki sonraki dönemde Zeyd'in anne ve babası gelip Zeyd'i almak istediklerinde Peygamberimiz şunu söylemiştir. E zaten o artık hür, isterse sizinle gelebilir. Ama Hazreti Zeyd e, peygambere o derece bağlı, o derece onun e, Kalitesinin farkında ki kendi anne babasıyla gitmek yerine hayır ya Resulallah, ben sizin yanınızda kalacağım demiştir. Bu şekilde e, İslamiyet köleliği makul ve e, insani bir noktaya getiriyor ve mahsurlarını gittikçe azaltıyor. Ve bu ileriye yönelik tamamen kaldırılabilecek bir durum haline getiriliyor. Ve başka devletlerde de kölelik olmuş. İşte Amerika'nın tarihinde kölelik çok ciddi bir manada kendini gösterir. Filmlerine bunu yansıtmışlardır. Afrika'dan insanları almışlar. İnsani muamelede yapmayıp adeta hayvan gibi çalıştırmışlar. Neticede kendi içlerinde epey sıkıntılar da meydana gelmiş. En nihayette köleliği kaldırabilmişlerdir. Ama e, insanları rengine göre ayırmak tümüyle de yine ortadan kalkmamıştır. İslamiyet'te ise ta başından beri renk ayrımı, ırk ayrımı, kabile ayrımı bunlar baştan beri reddedilmiştir. Eğer biz dinin esaslarını iyi bilirsek gerçekten de dinin bütün meselelerinin güzel olduğunu, savunulabilir olduğunu çok net bir şekilde görebiliriz. Kölelik de bunlardan birisidir.